Herkese merhaba arkadaşlar. RuhÖküzleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Need for Speed Rivals oynayacağız. Ve yanımızda bir arkadaşımız var. Arkadaşımız gelsin. Evet. Yanımızda Maviş var. Çok tatlıdır kendisi. Kendisi çok tatlıdır. Evet. Maviş. Adı renginden belli zaten. Evet. Bugün bizim e, yanımızda arkadaşımız olaraktan bekleyecek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Need for Speed Rivals'ta polis olacağız. Geçen bölümde, geçen bölüm değil aslında. Daha yüklenmedi o. Neyse sonra işte yükleyeceğim. Yükleyeceğim bir Need for Speed videosunda. Onda da dedim aslında e, işte polis polis de çekecektik. Aslında zamanım yoktu o zaman. Polis çekecektik ama zamanım yoktu. Zamanımız kalmadı. Yani ben o gün dershaneye gidecektim. O yüzden öyle bir şeyim, sıkıntımız oldu. Şimdi bir arabalara bakalım, size bir araba göstereyim. Koenigsegg Agera. Agera üç. İlk defa duydum. Bugatti Veyron. Polis arabası ha bunlar. Polis arabası. M C Lauren F bir L M L M. Güzel araba, arabalar. Ne mi? Aston Martin. Aynısı şeyde var. Bu yarış Racer'da da var. Yarışçılarda da var. Lamborghini Aventador var. Geç geç bunları biliyorum. Bunlar. Lamborghini Murcielago L P altı yüz yetmiş dört. Mükemmel. Her neyse biz şunları da açamadık lan. Bir sürü sürüyle sürü sürüyle sürüyle. Neyse biz güzel arabamızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi T U S, yani hızı on dört nokta sekiz. Çok gerçekten çok yüksek bir araba. Çok hızlı bir araba. Bunu seçtik. Şimdi hmm, exit garage. Garajımıza, garajdan çıktık pardon. Şurada bir arkadaş var. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar. Ee, RuhÖküzleri kanalına abone olun. Onun dışında videolarımızı beğenin. Bu videoyu da beğenin. Neyse be, yani beğenin derken videoyu bitsin. Beğenirseniz beğenin. Beğenmezseniz beğenmeyin. Yok beğenmeyin değil de. Hiçbir şey yapmayın. <laughs> En iyisi hiçbir şey yapmamanız. <laughs> Hadi başla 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 başla. Evet arabamız, evet. Tatlı arabamız. Hmm. Evet. Az yeter. Şimdi, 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 şimdi. Bu arkadaşlar, bu arka, e, şeyin, bu adam, bu polislerin, hani biz yarışçı olurken adamlar bize e, böyle bir elektrik şok falan atıyorlardı. Bu da mesela dibine gidince yarışçının atabiliyor. Böyle bir özelliği var. Yani olduğu gibi polisler gibi. Şimdi biz ne yapacağız? Bir arkadaşlarla etrafta gezip e, bir tane şey bulacağız. Bir yarışçı bulacağız. Yarışçı bulacağız. Ne oğlum, yarışçı bulalım.
Yarışçı bulalım. Yarışçı, yarışçılar. Yarışçılar. Ama tabii ki kurallara uymamız lazım aslında, değil mi? Ama biz polisiz. Onlara örnek olmamız lazım. Ama şu anda görevde olduğumuz için bu kurallara çok da uymak, çok da uymak gerekmiyor. Evet. İleride bir arkadaş gördük. Evet. Şeyimizi yaktık, sirenimizi yaktık. Zaten bir arkadaş da peşindeymiş arkadaşım. Evet, çok güzel, şık şık bir şekilde etrafı vuruyor. Hmm. Full Caesar. Ya abi bir o. Lan ne oldu? Oha. Dondu. Abi bu ne? İnanmıyorum. Oha. Ne oldu ya? Ben anlamadım. Vallahi anlamadım. Dondu oyun bir anda. Ay inanmıyorum. İlk defa böyle bir şeye karşılaştım gerçekten. Evet, çok güzel bir şekilde çarptık. Şimdi bu iki saat şimdi döndüreceğiz bunu ya. Neyse yine altımızda ne var? Adını unuttum. Bu adamı yakalayak. Turboyu kullanmadık bu arada. Hiç turbo kullanmadık. Bizim azot dioksit. Evet, azot dioksit. Geçen yükleyeceğim videoda, geçen video demeyeyim. Yükleyeceğim videoda buna nitrot diyor. Nitrat oksit diyoruz. Nitrat dedim ben, daha, daha doğrusu nitrat dedim. Abdülkadir azot dedi. Azot dedi. Azot oksit dedi. Ama o değil. Azot dioksit olması lazım. N O, N iki O, N iki O diye okunmuş işte. Arkadaşlar etrafı dağıtıyor ya. Bu ne böyle ya? Evet. Nerede lan bizim araba? Gitmiş mi adam? Nereye gitti bu adam? Oğlum mal mal geziyor musun? Aa, oha. Ya ben haksızlık ama ben haritaya bakıyordum. Benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok abi. Neyse turboya basalım. Turbo, turbo. Al, turbo. Hmm. Maviş izliyor musun sen? İzliyor musun? İzle, İzle oğlum bana bakma, bana bakma. Maviş de hastaydı, iyileşti. İyileşti derken biraz daha hasta hala da. Evet, bizimkileri mal etmiş. Ana! Ben de mal etti lan. Lan bana nasıl oluyor oğlum bu? Şaka mı yapıyor bu ya? Vallahi şaka yapıyorlar bize ya. Çok komik. Ha ha ha. Ha ha ha. Çok güldüm. Ya abi olmuyor ki. Gitti, ne yapacağız biz bunu? Ne lan o? Kırmızı atla marka değişik değişik şeyler çıkmış. Bu ne ya? Allah Allah. Allah Allah. Lan mal polis. Geri zekalı. Biz ne oluyor oğlum buna? Tövbe. Çık lan sen de. Çık. Eşek sıpası. Lan gitsene oğlum, git git. Gitme lan, gitme kal. Gitme al. Gitme al. Yavaşla. Ya oğlum bir tane şey olsa ee, <clears throat> tamirhane olsa, ta, tamirhane olsa gideceğiz. Lan tamir mi oldu lan bu kendi? Oğlum ne oluyor ya? Al. Al, hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti mi? Maaş hoşuna gitti mi?
Demek canı. Allah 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 Allah. Estağfirullah estağfirullah. Aa. Basma basma. Demek yavrum. Damage critical. Diyor arkadaş. Yani diyebilir. Diyebilir. Bir sıkıntı yok.
All units stand down. Target got away.
Hmm, bizim şu anda bir şey e, bir tamirhaneye gitmemiz lazım. Yoksa patlayacağız. Wrecked olacak. Wrecked patlıyor yani. Evet, dumanlar çıkmaya başladı aracımızdan. Aracımız zaten orası burası her yere oynuyor. Allah Allah. Ah.
All units be advised, suspect has not been located.
Evet. Sonunda.
Return to duties until further notice.
Evet, aracımız fıncık gibi oldu. Fıncık. Ne? Fıncık ne demek? Fıncık ne demek? Evet. Size bir soru. Fıncık ne demek? Fıncık ne demek? Fıncık ne lan hakikaten? T D K'ya bakmak lazım. T D K'da fıncık diye bir şey var mı acaba? Yoktu tabii ki de. Nerede kaldı bu ya? Allah Allah. Ah, nasıl kaydırdım ama. Nasıl kaydırdım ya? Çok iyiyim ya. Maşallah. Tabii ki bunları saymıyorum bunlara. Bunları şey yapacağız artık. Bunları atacağız. Evet. Arkadaş gidiyor. Arkadaş maşallah. Altındaki araba, arabayı çok merak ettim şu anda. Anan anan anan. Lan turboyu ne, ben niye bastım ya? Hayır, ben turboyu kullanmak istemiyorum. Şu an elim gitmiyor ya. Evet, neyse gitsin artık. Nereye gitti? Aha şuradan önüm. Oo. Hayır, düz yol bulsam adam akıllı bir tane. Aha, bastım bastım turboya bastım. Oo. Near miss. Near, near yani yakın. Ha, yakından geçme. High speed. Ne diyor? Yüksek, yüksek hız, yüksek hız. Oğlum ben seni yak yaklaş şu şeyi. Abi bir çık ya. Oğlum G T A'da böyle yok. Ha. Adamlar korkuyor G T A'da. Ambul şeye bindiğimizde. Hemen önünü açıyor fıstık gibi. Basıyorsun dimdirek. Dimdirek. Evet, yaklaştık yaklaştık yakalayacağız Allah'ın izniyle bu şeyde e, bu görevde bitireceğiz inşallah. Evet, bu arkadaş bir nereye gitti lan? Oha. Reis gitti reis. Reis basıyor ya reis. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Abi bir dakika. Hadi lan hadi oğlum. Lan adam kaçıyor oğlum. Ne lan oğlum? Böyle bir şey olamaz ya. Biz yarışıyoruz, adamlar çita gibi gidiyor. Biz polis oluyoruz, adamlar ee, uyuyan neydi lan o uyuyan adı neydi? Uyuyan adı neydi ya? Lamur, lemur mu? Lemur. Nerede lan? Oha. Abi bir dakika. Nerede o adam? Bir dakika ya. Bir dakika. Nereye gitti onlar?
Good team effort.
Orada bile hile var.
ten four target details coming to the system now.
Abi ne oluyor ya? Benim beyin şu anda.
All units return to designated patrol route.
Şu an benim beyin. Ha la adamı yakalamışlar la. Vay mı hele? Ya adamı yakalamışlar. Allah rahmet eylesin. Neyse. Başka bir adama gidek. Gidek bakalım. Gidek. Ha tamam. Bas abi bas bas. Lan oğlum lan etrafa. Abi bu arabanın bir suçu yok. Bizim hayvanlığımız. Hmm. No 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 no. Oha! Lan bu nasıl bir şehir abi? Bu nasıl bir şehir ya? Bu nasıl bir şehir? Nerede devlet? Devlet burada. Oo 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 dur yapıştıramadım. Abi ya. Nerede? Ha geliyor. Dur. Oo, reis basıyor. Reis aha geldi. Reis gel buraya reis. Reis gel buraya. Reis gel buraya gel. Gel bak gel gel. Amcana gel gel. Sakin yavaşla. Acıtmayacak. Acıtmayacak. Sakin. Sakin evlat. Bir sıkıntı yok tamam. Korkmana gerek yok. <clears throat> Hastayım bu arada onu da belirteyim sizlere. Lan oğlum nasıl yapacağız lan bunu? Aa bastı mı yoksa? Bir dakika ya ne oluyor? Oo, of dünya of. Evet şuradan gidelim adama troll atak. Ee, yok atamadık. Atamadık tamam. Atamadık bir şey yok. Tamam devam edelim. Abi nereye, nereye gitti lan o? Abi tamam ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Ha gitti adam. Ama tabii ki Türk polisi olarak da Türk polisi olarak
All units, pursuit is over.
ee, yakalayacak. Bu çoban. Çoban. Bu çoban ne? Bu çoban. Yap lan yapıştırdık. Aa! Ah! Korktun mu yavrum sen? Korktun mu bir tane? Oy bas bas abisi bas bas. Heh, sen oynayacak mısın? Oyna. Bas turboya. Hayır turboya bas yavrum. Uçma uçma. İşte bu. Çok uğraştım. Need for Speed'i öğretmeye çalıştım. Ama öğrenmiyor. Kuş beyinli. Olmuyor. Ama tabii ki durmak yok. Yola devam. Evet arkadaşlar. Abi. Dön. Aha. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Lan mal bana vuruyor ya. Tövbe. Gel buraya. Gel buraya abisi. Gel buraya. Gel. Heh. Vur abi şuna. Vur abi. Vur abi. Gel. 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 Gel amcana. Gel babana. Gel teyzene gel. Amca yok. Babana gel. Gel babana. Oğlum. Patladı mı lan o? Oğlum nerede o? Ha gel yan arkamdaymış.
Suspect has avoided roadblock.
Reis helikopter geldi.
Troopers and pursuit.
Bu helikopterler var ya az değil ha. Lan oğlum adamlar lan saçmalığa bak ya. Polis polisin kurdu kendi tuzağımıza düşüyoruz.
All units, Razor has bypassed roadblock.
Lan beyin tövbe.
Maintain pursuit code three.
Ya bırak ya, bırak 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 ya bırak. Heh, düzeldi lan, ana kendi kendine düzeliyor. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şu an o adam vur vuramayız. Ama yaklaşabiliyoruz. Evet, yaklaşalım. Selamünaleyküm. At nedir? Siz niye bu işi yapıyorsunuz? Bir dakika. Bir dakika gel sen, gel gel. Bir dakika sana bir şey soracağım, gel. Siz niye böyle gel. Cam. Ah! Bırak son. <laughs> Olmadı. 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 Oh, olmadı ama şu anda şunu dayı, şunu dayı, şunu vurma. Vurma. Dokunma bak. Gelme yanıma. Gelme. Git uzak. Uzaklaş. Lan bana mı verdin? Oğlum mal mısın lan, ben sendenim. Sinirler tamam. Abim gel seninle konuşacağız. Sorguya çekeceğim. Bir şey yok. Vallahi bırakacağım yeri bak. Bak yemin ettim bak.
Code three is no longer in effect.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam, bir sıkıntı yok. No problem. No problem. No problem. Gel Maviş gel, sen azıcık. Seninle azıcık oyun oynayayım. Gel. Gel abisi gel. Oy. Oy tombik tombik. Oy yesinler yesinler. Şu tatlı ya. Oy oy oy. Oğlum ne yapıyorsun ya? Etrafa ediyorsun ha. Çok tatlı. Çok çok abiler. Çok tatlı. Oh. Aa izle. Geç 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 geç. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar mavişimizde <clears throat> şeyini şey yaptık. Şeyini şey yaptık. Yani konumuna şey yaptık. Konum derken oturacağı yere koyduk. Mısır'ını da yiyor şu anda rahat. Şu anda bir araba değiştirek ya. Güzel arabalar. Bugatti Veyron. Veyron. Bugatti veriyormuş. <laughs> M C Lauren. Canım var ya. Abi çok düşük ya. En iyi araba şu. Yani daha güzel bir araba yok mu? Güzel bir araba. Güzel bir araba diyorum, daha da kötüleşiyor. Vay be. Bir zamanlar şu arabayı kullandım. Eski günleri hatırladık biraz. Neyse. Uzatmayalım fazla. S R T X. Hmm. Hmm. Çok abi bu ne ya? Hız sıfır. Görünüş fıstık gibi, fıncık gibi. Fıstık gibi, fıncık değil. Ben şu şeyi alacağım ya. Oo B M W reis, B M W. Geç abi geç. Aha Lamborghini. Gallardo. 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 Öf çok kötü abi ya. Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya. İtalyanlar mı yapmış bunu? Evet, İtalyanlar yapmış. Tamam ben. Tamam canım şunu istedim ya. Tamam aldık. Garajdan çıkak. Nereden? Aha reis gidiyor. Aha reisi yakaladık bile. Reis şimdi var ya. Öpeceğiz böyle. Yanaktan şöyle yanaktan öpeceğiz.
Evet başlayalım. Başlayalım. Lütfen başlayalım. Reklam yapmayalım. Nissan yazıyor ama. Pardon. Reklam yapmıyorum. Lütfen reklam yapmayalım. Evet. Evet. Oo, lan buraya, burada niye baş? Oo, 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 araba güzelmiş ha. Yakın çekim. Yakın çekim. Yakın çekim alalım Turgut Bey. Turgut Bey miydi lan? Evet, devam edelim. Koş. Abi araba çok ağır ya. Araba çok ağır. Lan böyle polis arabası mı olur? İçindeymiş lan. Öz şey e, ne deniyor buna? F B I gibi özel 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 polis arabalar. Gidelim bakalım azıcık gezek gezek. Gezek değil aslında. Dur dur. Evet bu arkadaşlar nerede? Aa geliyor vallahi. Aa geliyorlarmış tamam. Şöyle bir dönek. Hmm. Ama araba hakikaten tatlı bir araba. Şık araba yani. Şık. Ne? Tam bir kadın araba. Kibar. Taze. Nazik. Nazik. Ne? Aha. Sakın ters yöne gitme. Dur neredesin lan? Ha ileri gidiyor. Tamam abi sen bendesin. Sen bendesin kardeşim. Hiçbir... Abi. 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 Ne oluyor? Aa dimdirek başladı. Oğlum bir çıkın önden ya. Ters yönden gidiyorsunuz. Yoksa ben mi ters yönden gidiyorum? Otomatikman ben ters yönden gidiyorum. Çünkü adam beş tane adam doğru gidiyorsa yani beş kişi arasında tek tane doğru olan. Neyse devam edelim. Çok konuşuyorum Ömer. Çok konuşuyorum. Kendi kendime sorumu bir dakika. Ay. Ya abi ya. Abi. Ben bu oyunu bir öğreneyim. Ondan sonra size video çekmeye başlayayım istiyorsanız. Abi bu event ne ya? Oho. Bu ne lan? Dur lan ne oluyor oğlum? Oğlum ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben ben bir şey yapmıyorum. Ben vallahi bir şey yapmadım. Ha ileride. Bu yeşil şey ne abi? Ben anlamadım ya. Hayır. Heh. Ha, polis bey, polis bey gidiyor. En iyi araba ilk oynadığım araba. Abi sağ taraftan gitmiş. Neyse. Belki yakalarım lan şu ileriden azıcık değil. Çık önümden, polis geliyor. Polis geliyor, ceza yazarım. Vallahi aha yakaladık vallahi. Çarpma çarp. Abi dibinden geçtim lan. O araba nasıl çarpıyor ya? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bas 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 abi bas. Gitti adam. Bas. Ters, ters yönden gitmiyor zaten. O Leyla ters yönden gidiyor. Ha yakaladım. Çok yavaş diyor la bunlar. Nasıl yarış arabası be? Aha. Ciddi mi yakaladık ama? Hakikaten yakaladık lan. Oo. Fena vurdu.
Aa, kaçıyor Leyla. Tabii korku. Korku başa bela. Abi araba gidecek. bir milyon, bir milyon T L'lik araba gidecek. Korkuyor şimdi. O korkuyla basıyor gaza. Ama tabii ki korkunun ecele faydası yok. Evet, bu yazın bir yerlere. Ben söylemedim ama. Abi, aha, ama tamam. Bas hadi oğlum, hadi hadi, gitti adam, gitti gitti. Gitti, tamam gitti. Tamam gitti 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 tamam. Tam gitti gitti tamam uzadı tamam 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 hadi tamam bırak bırak. Hadi bu seferlik tamam. Bu seferlik korkunun ecele faydası oldu hakikaten. Bu ne abi ya? Ben yoksa bilmiyor muyum bu oyunu? Bilmiyor muyum? Sorunun cevabını, bu soruyu, sorunun cevaplarını yorumlarınızda bekliyorum. Hanımlar ve beyler. Ladies and gentlemen. Gent, gentle, ladies and gentlemen. Uyuma yavrum uyuma. Ma Maviş de uyuyor. Hayvan abi bir uyuyor abi. Lan gitmiş adam, kaçmış. üç numaralı adam gelmiş. Vurma, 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 vurma. Ben niye bırakıyorum bunu ki? Ben niye bırakıyorum abi? Of dünya, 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 dünya. Evet, gidiyoruz abi, yola gidiyoruz. Bizim Leyla'lar, bizim dostlar adamın peşinde. Öttür şunu, öttür abi, öttür şunu, öttür, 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 öttür. Çarpma bana. Oo, oo, fena döndüm, fena döndüm abi, fena döndüm. Aha bizim dört numara orada. dört numara kaçıyor. Lan dört numara yakaladık. Allah Allah, orada gördünüz mü? Görmemiş olabilirsiniz. Dikkat etmeniz lazım. O da biraz <laughs> ne diyorum abi? Ben, lan ne oldu? Ben oyunuma bakıyorum. Ben biraz ben, yani tutuyorum. Evet, bu şu anda abi değil mi lan oğlum? Kendi adamımız bize şey yapıyor ya. Yani bize vuruyor. Abi bu ne? Git hadi bas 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 hadi bas, ölelim hadi. Ya hadi hadi. Estağfurullah, estağfurullah. Vay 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 vay. Ha, adam kaçtı. Dur. Bir yere gitmiyoruz zaten. Abi çarpma. Ne kaldı? De bir. Eğer tamir etmezsek büyük ihtimalle. Vurma, vurma, vurma. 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 Sakin ol. Evet, artık düzgün kullanıyorum. Artık güzel bir polis olaraktan, insanlara örnek olaraktan düzgün bir şekildeyiz. Ama öndeki hızlı gitse biraz iyi olacak yani.
Yine böyle sollarlar işte. O kadar yavaş gidersen seni sollayamazlar. Patlıyor. Güzel. Patlayalım mı? Patlayalım mı? Vurma. İleride adam aha. Aha şansa bak. Vallahi şanslıymışız ha. Şanslıyız. Burası şans oldu. Araba yenilendi. Reis yenilendi. Abi ben şunu anlamıyorum. Arabanın arkasına dikkat edin bak. Frene ba frene basma değil. Ehe evet. Evet frene bastığımız havaya kalkıyor.
Dispatch, I have a suspected ten forty-four in Pacific Woods.
Oho. Bu niye öyle acaba? Neyse biliyorsanız yorumlara yazın. Yorum atın. Beğenin. Çok iyi olur. Hoşuma gidiyor.
Dispatch, I'm pursuing a ten forty-one in Pacific Woods.
Beğenmek. Bakıyorum orada on beğeni olmuş. on beğeni hoşuma gidiyor. Bütün beğeniler de önemli. Bu videoyu neden çekiyorum? Beğenmeniz için. Allah'ım Allah. Komşular deli diyecek ya. Ama komşuların yüzde seksen Suriyeli zaten. Ne yapayım? Anlamaz. Anlar da. Boş ver anlamaz. Kendine diyor.
That guy's pulling away. Control, do we have any available units in the area?
Ama valla düştü o. Neyse devam edelim. Bu kadar şaşmaya yeter. Orada buga girmesin. Ne bugu lan? Bug bug yok orada oğlum. Saçmalığa bak ya. O kadar sert şeylere giriyor. O kadar sert şeylere yap. Vurabiliyoruz. Ama bunda olmuyor. W basak olmadı. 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 Aa, kıl payı. Kıl payı. Kıl payı. Kıl payı. Kıl kıl payı. Evet şu anda sekiz milyar T L mi lan? Oğlum bir polisin bu kadar parası olur mu lan? Evet, şu an arabamız. Gerçek hayatta böyle bir şey olursa Allah korusun. Allah korusun. Allah aşkına. Böyle kötü kazalar vermesin. Amin dediğiniz duyuyorum. Aha. Vay canına. Yapmıyorum lan, yeter lan yeter. Şu anda ben şu şeyle oynuyorum arkadaşlar. Şu şunlarla oynuyorum. Bak şurada görüyorsunuz herhalde. Evet, şunlarla oynuyorum. Şu moda basınca şu şunlarla oynuyorum. Bu biraz daha zor. Biraz buna deneyeceğim. Nasıl oynayacağım aynen. Hoşuma gitmiyor. Zor, biraz daha zor. Ama gerçek direksiyon gibi oynuyorsun. Ama çok zor yani. Görmüş olduğunuz. Aslında diğerinden bir fark yok ama. Evet. Çok görmüş oldum. Hayır. Kontrol etmek daha zor oluyor burada. Buraya bakalım. Buraya bak. Ama işte olmuyor. Olmuyor.
Patla lan patla, yeter artık. Sana. Aa, oğlum bu adamlar var ya, bizim polisleri mahvettiler. Adamlar mahvoldu yani. Meslekte mesleği bıraktılar. Evet, mesleği bırakan arkadaşlarım var benim. Evet, arkadaşlarım var. Evet. Bence ne yapalım biliyor musun? Şeylere yardım edelim. Yarışçılara yardım edelim. Biz, biz de yarışçı olduk zamanında. Biz de bu yollardan geçtik yani. Ya boş ver yarışı, yemişim yarışı. Atla şuradan abi, atla. Atlayamıyor muyum? Atlayamıyorum. Neyse. Atlarız da. Niye vuruyorum? Niye vuruyorum? Neyse, devam edelim. Artık profesyonelleştik. Görmüş olduğunuz gibi Tegel. Evet, da kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Tegel yani. Her insan bunu yapamaz. Yani. Dolaştık artık yani. Biliyoruz yani. Görmüş olduğunuz gibi Tegel. Yani tabii şurada ara sıra kontrol etmek lazım. Görmüş olduğunuz gibi Tegel. Sanki bir yere vuracakmış gibi bir his. His değil, vuruyorum. Ama önemli olan tekerle sürmemiz. Evet. Neyse, abartma. Evet. Okulumuza geldik. Evet, inelim. İnmiyor. İnmiyor. Abi niye inmiyorsun? G T A beş değil mi? Burası G T A beş değil mi? Niye, niye G T A beş değil? Niye G T A beş değil bu? Ne oluyor lan? Ha. Oo, çok tatlı oldu ha. Aynı benim gibi. Neyse arkadaşlar. Gel buraya bak, gel. Seninle kapanış yapalım. Gel. Eşek sıpası. Nereye gidiyor bak bak bak. Ha, gel buraya gel. Bak bak bak, uçuyor uçuyor. Neyse arkadaşlar, Maviş kaçtı. Kaçıyor, gidiyor, gidiyor, etrafa gidiyor. Bu videonun da bu kadar. Herkese bay bay. Videoları beğenmeyi unutmayın.